Dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda en sevilen serilerimizden biri Wayne serisi. Yorumlarda birkaç arkadaştan tavsiye almıştık. Kurbağalar çıktı. Burada kask kasacağız. Kurbağa bacağı kasacağız. Ve bu kaskları artı basıp kar etmeye çalışacağız. Kanalımızın en sevilen serisi. Valla ben de şahsen kendim Wayne serisi izlemeyi seviyorum. Çok fazla içerik olmasa da böyle şeyler hoşuma gidiyor. Metin 2 izleyen insanlar da bunu sevdiğini düşünüyorum. Zaten kanalımızdan da belli oluyor. En çok izlenen serimiz Wayne serisi. Şimdi burada ne yapıyoruz? Sadece şaman ve pardon, ninja ve savaş kasklarını basacağım. Onun haricinde bilgisayarın başında duracağım şu anda. Yaklaşık bir 3 saat 6 saat arası bir farm yapacağız. Düşen her şeyin efsununa kadar bakacağız. Beraber kontrol edeceğiz. Güzel bir efsun çıkartabilirsek beraber görmüş olacağız. Onun haricinde ben başka bir hesapta ninja ve savaşçı kasklarını toplayacağım. Ondan sonra da en sonunda da gideceğiz. Artımızı basacağız. Bakalım ne kazanacağız. Ne yapacağız, ne edeceğiz. Şimdi şöyle otomatik avımızı bir durduralım. Eldivenimizi bir takalım. 3 saatlik eldivenimizi. Şunları da buradayken bakalım. Zaten çok düşüyor burada gördüğünüz gibi. Şunları bir atalım. Buradan sadece dediğim gibi ninja kasklarını ve savaşçı kasklarını toplayıp artı basacağız. Diğerlerinde artık efsunu güzel bir şey gelirse şaman kaskları vesaire 15 şimşekler güzel para ediyor. Hadi bakalım. Ben envanterde olduğunda gelirim. Şurayı bir temizleyeyim. Envanterde olduğunda tek tek bakarız hepsine. Vallahi envanterimi temizledim geldim ama temizleyene kadar yenileri de düştü. Bu arada arkadaşlar bizi yeni izlemeye başlayan arkadaşlar için itemlerimizi gösterelim. Buraya rüzgar işliyor bildiğiniz gibi. Şöyle 40 rüzgar var üzerimde. Gayet yeterli 40 rüzgar burası için. 60 level silahımız. Art 9 düz bir kapşon. Art 9 düz olsa bile yeterli. 9 kalkanım var. Sadece sersemlik olsa yeterli sizin için. Artı 4 gördüğünüz gibi yani artı 7, artı 6 efsunları pek de bir önemli değil. Sadece rüzgar olması gayet yeterli. 40 rüzgarla. Gayet güzel bir şekilde burada hesabım kaskları kasacak. Onun dışında videolarımıza ilk kez denk geldiyseniz bu tarz videoları beğeniyorsanız siz de kanala abone olmayı unutmayın. Bakalım hatta şunlara da hemen bir bakalım beraber. Güzel bir şeyler yok. Buraya yanıma şamanımı da getirdim. Onun 4 envanteri açık. Düşen tüm kaskları oraya aktaracağım. Hadi bakalım bize kolay gelsin. Size de iyi seyirler. Arkadaşlar çok kısa bir sürede yani yaklaşık bir 10-15 dakikada yine envanteri doldu. Şöyle bir bakalım sıradan. Şöyle bir 15'li bak mesela 4 rüzgar gelmiş. Ona 15 gelsen ne vardı? 2 şeytan. Şunlara bakmıştık zaten. Var mı güzel bir efsunumuz? 6 ateş. Ulan tam oran gelmiyorsun.
Bu arada kaskların, ulan 2 efsun gelmiş. Kaskların 10 ateşlileri falan da para edebilir. Çünkü ateş güzel bir efsun. Şimdi şuradan şu sadece şeyleri bir atayım. Diğerlerini zaten şamana aktarayım hemen. Envanteri boşaltalım. Diğer turda görüşürüz. Bu arada yaklaşık da 18 dakikada, aralarda bir iki dakika durdum. Çok önemli değil. 12 adet de kurbağa bacağı düşürmüşüz. 5 tane kurbağa dili, 1 tane de kutsama kağıdımız var. Şunları da yere atalım. Tamamdır. Envanter tekrar dolunca bakalım beraber. Bir tur daha doldurduk. Haydi bakalım şöyle güzel, bu sefer güzel bir efsun yakalayalım. 20 şeytan. 20 şeytan tek başına şaman kaskı. Bilmiyorum. Ayırırız. Belki para edebilir. Şimşek yok ama. Var mı başka güzel bir şeyimiz? Şöyle bir 15 şimşek şaman kaskları falan güzel fiyatlar ediyor. 4 ateş yine. Oğlum bir tam oran versene be. Ne olacak yani? 3 efsun mu? Yok. 2 efsun. Bu da 2 efsun. Envanteri temizleyelim. Aslında şey düşünüyorum hani. Bu arada kurbağa bacağımız da 20 olmuş. Yani bunları gidip tek tek aslında şeye, enerji parçasına dönüştürsek de güzel olabilir ama o kadar da uğraşmayalım arkadaşlar. Ama siz yapabilirsiniz yani bunların hepsini simyacıda gidip enerji parçasına çevirebilirsiniz. Sürekli git gel yapmak istemiyorum ben. Zaten çok çabuk doluyor. Şaman'a da neredeyse bir envantere yakın kask doldurduk. Şunları da bir tekrar aktarayım. Devam edelim. Hadi bakalım bu sefer aldık mı güzel bir şeyler. 6 şeytanımız var. Yaklaşık 2 envanterde kask topladık neredeyse şamanda. Onları da bir yandan aslında artı 6'ya doğru götüreyim. Şöyle bakıyorum. 3 saldırı hızı. Aslında bunu giysek burada iyi olur ha. 3 saldırı hızı, 3 saldırı hızıdır. Yok. Güzel bir şeyler yine düşürememişiz. Gelecek ya, inanıyorum. Bu seferki şeyimiz daha güzel olacak, farmımız. Şunları bir aktarayım. Bir sonraki kayıtta görüşürüz. Yaklaşık 1 saati geride bıraktık. Şöyle bakalım okey kasabilmiş miyiz? Bir set okeyimiz olmuş 1 saatte. Yani ideal. 29 adet kurbağa bacağımız, 13 adet de kurbağa dilimiz var. Hadi bakalım bu sefer şöyle güzel bir efsun yakalarız umarım. Şöyle seri seri bakıyorum. Bu arada düşen ninja ve savaşçı kasklarını götürüp artı bastım. Artı 4'e kadar getirdim en azından. 2 efsunumuz var. Onlardan da sanırım 78 adet götürmüşüm. Oradan da bir 50-40 tane yakın artı 4 çıktı. Bu turda güzel bir şey alamadık. Envanteri temizleyip devam edelim. Hop bir tur daha doldurduk. Haydi bakalım. Oğlum şöyle güzel bir şey yakalayalım. Bu arada yaklaşık 1 saat 15 dakika mı olmuş? Galiba o civarda bir şey olmuş. 1 saat 15 dakikada güzel bir şeyler yakalayamadık. Şu ana kadar bir 20 şeytan sadece şaman kaskımız var. O da pek bir işe yarayacağını düşünmüyorum ama ayırdım bir köşeye. Var mı? 3 saldırı hızı çöp. Çöp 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 çöp. Bir zehir. 8 zehirler de güzel para edebilir. Neyse envanterimizi temizleyelim, devam edelim. Haydi bakalım.
Evet, sıradaki turumuza geldik. Yaklaşık bir 10-15 dakika daha geçti. Zaten hemen doluyor. Aslında düşünüyorum hani sadece Ninja ve Şaman kas, pardon Ninja ve Savaşçı kasklarını mı açık bıraksam diye. Ama yani sonuçta başındayım. Şu anda sürekli kontrol edebildiğim için 10 hayvan var yine. Düşenin hepsine bakarız yani. Diğerleri de sonuçta para ediyor. Güzel bir efsun düşerse tabii. Şu ana kadar yakalayamadık. Ver oğlum işte şöyle bir 15 şimşek, 15 ateş verebilirsin yani. Zor olmaması lazım bu kadar. Var mı? Yok. Envanterimizi temizleyelim. Devam edelim. Evet, 1 saat 40 dakikayı geride bıraktık. 2 set okeyimiz olmuş. Okeyimiz yine her zamanki gibi az kasılıyor. 53 adet kurbağa bacağımız, 21 adet de kurbağa dilimiz var. 2 tane kutsamamız var. Hala ekstra bir şey düşmemiş. Şöyle bakalım baştan. Artık güzel bir şeyler yakala. 20 ölümsüz sura kaskı. Bu paraylar güzel. 20 ölümsüz iyidir. ETP yapanlar tercih edebilir. 3 çarı çöp. İşimize yaramaz. Var mı şöyle güzel bir şeyimiz? 2 efsun var. Güzel bir efsunu yok. Haydi oğlum, gelebilecek o kadar çok efsun var ama hiçbiri gelmiyor. Temizleyelim, devam edelim. Hop, hadi bakalım bir tur daha. Bu arada bir arkadaşımız geldi. Beni kasar mısın dedi. Ben de dedim gel. Bir saat daha buradayım. Bu ne ya? 4 şimşek bir yarı. <laughs> Ne kadar garip bir efsun. 10 büyü iş yapmaz sanırım. Var mı güzel bir şeyimiz? Fazla bir şeyimiz kalmadı. Yaklaşık bir saatimiz kaldı burada. Toplamda 3 saatte bayağı bir kastık bu arada. Sadece şunları basmama rağmen, sadece korku maskesi ve ork kapşonu basmama rağmen bayağı bir kask toparlamışız. 4 yine yok. Bir temizleyelim. Gelelim. Bak kardeşim, sonlara geldik. Şöyle güzel bir efsun vermeden yollama bizi buradan. Şöyle işe yarayabilecek 10 şeytan çöp. Zaten onun 20 şeytanını düşürmüştük. Ne kadar süremiz kalmış? 43 dakikamız kalmış burada. Yani 4 envantere yaklaşık da artı 4 kask yaptım. Gidip artı bastım. Var mı? Son 2 yok. Bunları da aktaralım. Son ya şu an envanterler full doldu. Hepsini artı 4'e bastım ama bilmiyorum 40 dakika kadar dayanabilir miyiz? Artık gittiği yere kadar. Şu 40 dakikayı da bitirelim. Sonra kasklarımızı artı basacağız. Hadi bakalım, son 20 dakikamız kaldı. Şöyle seriden geçiyorum üzerinden. Artık güzel bir şey alalım be. Valla. 5 kanama. Ninja kaskı. <laughs> Yani 5 kanama çok yarar mı emin değilim. Ama en azından satılabilecek bir item. Bakalım var mı? Yok. Tamamdır. Şunu 5 kanamayı bir ayıralım şuradan diyecektim. Envanter fullendi. Bu arada kurbağa bacağı 66 olmuş. Kurbağa dili 36. 4 tane de kutsama kağıdımız var. Okeyimiz de her zaman gibi çok az. 3 setimiz var hala.
Arkadaşlar eldivenimiz bitti. Şöyle envanterimize birkaç boşluk kaldı. Şimdi şunlara bakacağız beraber. Şu slotları bir temizleyelim. Yeterli mi? CP'm yok. Şunu aç bakayım. Heh. Şimdi yavaştan bakalım şöyle. Var mı güzel bir şeyimiz? Yeter artık, bayağı bir zaten <laughs> 2-3 envanter neredeyse kask oldu. En son bunları da artı 4'e kadar getiririm. Ondan sonra artılarını basacağız. Bakalım, güzel bir şeyimiz yok. Şimdi şöyle bir şeyden bahsedeyim size. Burası yani tam tamına 3 saatlik bir şey yaptık. Farm yaptık burada. 4 adet okey setimiz var 3 saatte. Burada çok çok az düştü. Okey. Onu geçiyorum. Onu bir kenara bıraktık. 4 adet kutsamamız var. 72 adet kurbağa bacağı var. Bunun tanesi yani 400-500K. Bazen 1M'lere çıkıyor. Ama ortalama olarak 600K diyelim. 72 adet düşürmüşüz 3 saatte. Yani bu da günlüğe vurduğumuzda toplamda 500-600 adet yapıyor. Güzel bir sayı. Bence sadece kurbağa bacağı farmı bile yapılabilir. Yani bana öyle geldi. Aslında belki artıları bastıktan sonra bir gün, bir gün değil de hani böyle 10-12 saat kadar da kurbağa bacağını bırakabilirim burada. Bilmiyorum, bakacağız. Şimdi gidelim hemen envanteri düzenleyip artı basmaya geçelim. Arkadaşlar hepsini toparladım geldim. Toplamda 121 adet artı 4 kask çıkarabildik. Bunlardan tabi daha fazla düştü ama artı 4'e geçenler sadece bu kadar. 69 adet korku yok. 69 adet ork kapşonu, 52 adet de korku maskemiz var. Her şeyini toparladım. Şu artı basmalarını da aldım geldim. Şunları bir artı 6'ya basacağım. Hepsinin sonucunda zaten ne kadar harcadım artı basmaya dahil hepsini hesaplayıp söyleyeceğim size de. Şunları artı 6 yapıp geleyim. Bakalım kaç tane artı 6 alacağız. 69 adet ork kapşonundan toplamda 32 adet. Şu ikisini yanlışlıkla artı 6'ya bastım. Artı 5 alabildik. Korku maskesinden de 29 adet var. 52 adet vardı. Hemen artı 6 yapıp geleyim. Vallahi artı 6'ya geçerken bayağı bir yaktı. 17 adet ork kapşonu, 11 adet de korku maskemiz var. Artı 7'ye deneyelim bakalım. Şöyle bir yaktık. Bir tane aldık. Güzeldir. Çok yakıyor. Bizi de yakıyor. Pardon. Şöyle güzel geçirirse artı 7'ye. Çünkü artı 7'ye güzel geçirmezse <laughs> artı 9'da alamayacağız gibi. 3 tane artı 7'miz oldu daha. Böyle seri seri basalım. Güzel. Şu sıralar güzel gidiyorsun. Bir tane daha alır mıyız? Çok güzel. Bunu veriyor musun? Bunu vermedin. Kaç tane oldu? 8 adet. 8 adet artı 7 var. Şunları da deneyelim hemen. Korku maskelerini inanılmaz yakıyor ya. Sanki hani kasıtlı olarak yapıyormuş gibi. En çok korku maskesi yandı. 2 tane alabildik. Güzel. 2 efsunu varmış. Geçti güzel. Bu yandı. Hadi oğlum.
Buradan bir en az 2 tane daha alalım ya. Birini aldık. Bir tane daha alalım. En azından 5 olsun. Olmadı. Son. Olmadı. Yani çok kötü. <laughs> 4 tane artı 7'miz var. 8 tane de ork kapşonundan artı 7 var. Hadi bakalım El Capo. Vallahi o kadar uğraştım. Elimiz boş geri döndürme bizi. Haydi bakalım. Ulan bir yani bir şuradan bir 5 tane alalım ki bir tane artı 9 alabilelim. Bir güzel. Haydi bakalım. 2 geldi ardından. Çok iyisin. Bu ork kapşonlarından bir tane daha veriyor musun? Süpersin. Sen geçmedin. Son. Çok güzel. 4 tane ork kapşonumuz artı 8. 2 efsunun var. Çok güzelsin be. Süper. Ama artı 8'de bu kadar geçirince artı 9'da genelde yakar. Evet. 6 tane var. Hadi bakalım başlayalım. Dur. Bir önce üstüme bir para alayım. Şuradan bir Ninja'dan para alalım. Haydi bakalım. 6 adet artı 8'imiz var. Ork kapşonlarından başlıyorum. Tık. Süpersin. Bir de bir abi. Çok güzel. En azından elimiz boş dönmedik. Uğraşlarımız boşa gitmedi. Vallahi sevindim şu an. Bir tane daha alır mıyız? Haydi bir tane daha. Tamam olsun. Bir tane de korku maskesi alalım o zaman. Yapma be. Hadi bunu ver. Olmadı. Ork kapşonu artı 9 oldu. Ne kadar ediyor bakmam lazım. Şu anda masraflarımızın hepsini size söyleyeyim. Şimdi 121 adet kask bastık. Tüm buradan 9'a kadar basma artı basma masrafımız demirciye verdiğimiz sadece 48M. Sadece demirciye verilen para. Onun haricinde 24 adet buz parçasını 18M'den, 200'lü kurbağa dilini 40M'den, 400 adet parmak kemiğini 4M'den, 243 adet ilacı, artılı ilacı 12M'den aldım. Başka saymadığım bir şey var mı? Kurbağa bacakları var. Kurbağa bacaklarını kendimiz basmıştık, kasmıştık zaten. Oradan herhangi bir para vermedim ona. Alev yelesine verdik. <laughs> 10 tanesini 3M verdim. Onları da saymıyorum. Toplamını ben toplar bir yazarım. Bir de gidelim şimdi. Bu ne kadar ediyormuş? Toplam ne kadar masraf etmişiz? Bir bakalım. Vallahi arkadaşlar ben bu kadar beklemiyordum. Bayağı bir kar ettik sayılır o zaman. Yani minimum 5 efsun bunlar. Ben 5 efsun yaparım. Önemli değil. Arttırma zaten bayağı bir var. 5 efsun yapmadığımızı varsayarsak 6 won'dan gider sanırım. 6 won artı 9 kapşonumuz. Onun haricinde 4 tane daha, 3 tane daha efsunlu çıkarabilmiştik. 20 ölümsüz. Ben bunun bir 50 M edeceğini düşünüyorum. Bakarım piyasasına. Buna 50 M diyelim. 15 M 5 kanama. 15 M'de bu 20 şeytan etse. Burası da 50 M, 30 M, 80 M. 1 won diyelim düz. Toplamda 6, 7 won etse. 1 won'da masrafımız var. 6 won, 3 saatte 6 won sadece artı basarak kurbağalarda kask toplayarak elde etmişiz. Bence gayet güzel oldu. Biraz daha şanslı olabilsek bir korku maskesi alabilirdik yanında. O ne kadarmış bir de ona bakalım. Şuradan savaşçıyı seçelim hemen.
Çok kasıyor. Çünkü arkada <laughs> 9 tane client açık. Evet. O savaşçı daha da pahalıymış. Yani aynı ortalama aynı da 7 won ve 8 won. Arkadaşlar yani kesinlikle denemeniz gereken bir farm. Sadece 3 saat başında durarak, yani günlük oynayabileceğiniz sürede 3 saat başında durarak bence çok güzel bir gelir elde edebilirsiniz siz de. Bu farm videomuzun da böylece sonuna gelelim. Kurbağa bacaklarını bırakmayı düşünüyordum ama yani daha bu kadar yeter diyelim. Çok yoruldum. Sürekli artı bas, parmaklarım artık Arap'taki şey gibi oldu. Videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni, bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler.